Hello ballı turtalarım, nasılsınız? Ben Katrin. Bugün ne yapacağım? Bugün yeni aldığım e, klipslerimi açacağım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, bu şekilde. Bismillah. Çok güzeller. Abi. Hadi. Bu birincisi. Üzerinde Happy Day yazıyor. İkincisinin üstünde Smile yazıyor. Üçüncüsünde, ay, bir çıkarabilsem mi? Nice Day diyor, yazıyor. Hug me. Lucky, yani e, başarılar. Ben de herhalde hep bunu kullanacağım. <laughs> Ve en sonunda love, love, love. Bu şekilde like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bye bye.